Hepinize selam millet. Bugün soru cevap videosu çekmeye karar verdim. Ben önceden demiştim zaten 400 abone özel soru cevap videosu gelecek diye. Azıcık soru cevap yazanlar olmuş. Onların hepsini cevaplamaya çalışacağım. Çok soru gelmemiş. Bu yüzden ikinci videoyu çekebilirim soru cevap olarak. Merak ettiğin sorular varsa Discord'a gelip sorabilirsiniz ikinci bölüm için. Bir gözden geçireyim dedim. Değişik sorular var. Hemen başlayalım. İlk olarak yaş kaç demiş. Yaşım 15. Çoğu kişi benim yaşımı bilmese 20 falan sanıyor. Çünkü bayağı olgunum ve yaşıtlarıma göre gayet zekiyim diyebilirim. Hani kimse benim yaşımı bilmese 20 der. Diğer sorumuza geçelim. Ne zamandır Critical-Ops oynuyorsun? 5 yıl önce başladım. Babamın telefonuna başlamıştım. Sonra kendime telefon aldım. Devam ettim öyle. Bayağı bir 5 yıl olmuştur ya. İşini seviyor musun? Sana abone olan kişiler için ne demek istersin? İş için değil bu şey, YouTube olayı. Hani sevdiğim oyunda video çekmek istiyordum bayağıdır. 5 yıldır değil de 3 yıldır falan. 2-3 ay öncesine nasip oldu. Bayağıdır video çekiyoruz. Bayağıdır gelişiyoruz. Bana abone olan kişilere çok teşekkür ediyorum bu yüzden. Hepsi sağ olsun, bayağı geliştik. Vallahi dolardan hızlı yükseliyoruz. Vallahi hepsi sağ olsun, bunu demek isterdim. Diğer sorumuza geçelim. Memleket nere veya nerede yaşıyorsun? Memleket Balıkesir. Balıkesir'de yaşıyorum gene. Değişen bir şey yok yani. Doğma büyüme Balıkesir diyebilirim. Diğer sorumuz, en iyi oynadığın silah. En iyi oynadığım silah AWP. Rankta falan AWP olsa kill alırım maçlarda. Ama AWP harici soruyorsan SG'de çok iyi. SG'de dağıtırım yani. En yüksek hangi dereceye geldin? Plat, elmas gibi. Master'a gelebildim en yüksek ya. Abi şimdi <laughs> komik olacak. Tamam mı? Komik gibi ama ben Critical-Ops 5 yıldır oynuyorum ama hani eskiden çok küçüktüm ya. 10 yaşında başladım oğlum. Düşünün, 10 yaşında başladım 15 yaşıma kadar. Siz düşünün. Nasıl böyle özel birlik elite gidebilirim bu yaşımda ya. Zor oğlum. Ama istesem yapardım tabii. Ben hiç böyle Critical Ops'ta takım kurup böyle hadi bakalım ben kasacağız demedim. Birkaç kez denedik de olmadı. Hani yaşımız küçüktü vallahi, okul falan vardı. Olmadı o iş.
Yani en yüksek Master diyebilirim. Hiç oyununa YouTuber ya da ünlü bir oyuncu geldi mi? Geldiyse kim? Şu eskiden Speech rankında, özel birlik rankında Ercan Royal gelmişti. Yani gerçek bu. Vallahi gerçek. Yalan değil. Onunla oynamıştık aynı takımda. Speech özel birlik 1'di kendisi. Onunla bir oynamıştık. Başka gelen yabancı bir oyuncu gelmişti. Ekrana koyarım. Siz yani çoğu kişi bilmez, yabancı çünkü. Başka gelen oldu mu? Gelmiştir illa da ben çok bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Sadece bunları biliyorum. Diğer sorumuza geçelim. Abi kendini bir yıl sonra nerede görüyorsun? Ya Critical-Ops çektiğim için YouTube'da çok büyüyeceğimi sanmıyorum. Hani zaten Türkiye'de Critical-Ops çekenlerin abonesi belli. Yani. O yüzden bir yıl sonra ya 5000 abone falan olur muyuz? Çok emin değilim. Belki oluruz. Devam edersem bayağı bir. Çünkü hızlı yükseliyoruz. 5000 abonem var gibi. Olur gibi belki. Takipçilerle video gelecek mi? Ranked saklambaç falan. Gelecek dedim hatta abi. Yakında çekeceğim. Ama ilk önce başka video fikirlerim var. Onları yaptıktan sonra çekmeyi düşünüyorum. Hani Discord'a gelip sizlerle çekeceğiz, merak etmeyin. Ama şimdi sırası değil. Çünkü başka video çekmem lazım. Başka video fikirleri var. Bayağıdır da çekmeyi düşünüyorum video fikirleri onlar. Takipçilerle birkaç hafta diyelim ya. Bir iki haftaya olabilir. Arkadaşlar bu arada arkadan kuş sesi geliyorsa kusura bakmayın. Bizim kuşları öteki odaya götürdüm, hala konuşuyorlar ya. Neyse. Diğer sorumuza geçelim. Abi YouTube'a para için mi başladın? Abi 15 yaşındayım, nasıl para için başlayabilirim ya? Oğlum 15 yaşında nasıl başlayabilirim? Hani eğlence için bu. Abi YouTube'a para için mi başladın yoksa eğlenmek için mi? Oğlum para için nasıl başlayabilirim ben ya? 15 yaşındayım. Eğlenmek için başladım. Böyle oynadığım oyunu sizlere göstermek için başladım. Eğlenmek için hepimiz. Hani para için değil kesinlikle. 15 yaşındayım zaten. Evet, diğer sorumuza geçelim. Abi yenge var mı? Oğlum hayatım boyunca hiç kız arkadaşım olmadı. Bir daha da olmaz. Hiç bir kızla da konuşmuyorum ki gerçek hayatta. Yani arkadaşım da hiç yok. Her zaman alfa tek takılır. Onu diyeyim. Yani manita falan yok. Bir daha da olacağını sanmam.
Facecam'li video gelecek mi? Gelecekse ne zaman? Arkadaşlar abonem bayağı olduğu zaman belki düşünebilirim. Belki o da ya. Ama yapacağım. Yüksek bir abone gelince. Şimdi ama sırası değil. Diğer sorumuza geçelim. Yenge var mı? Lo. Yenge yok zaten. Daha demin cevapladım. Diğer soruya geçelim. Soru 1. Yüzünü gösterecek misin? Yüzümü göstermeyeceğim ya. Gizli takılacağım. Gizli. <laughs> Ya göstermeyi çok düşünmüyorum ya. Soru 2. Kaç yaşındasın? Oyuna başladığında kaç yaşındaydın? Daha demin demiştim, oyuna başladığımda 10 yaşımda falandım. Ya 10 ya 9,5 olabilir. O yaşlarda başladım. Evet, diğer soruya geçelim. Abi gay misin? Aynen aynen gayim. Şaka lan şaka. <laughs> Oğlum ya. Şaka, gay değilim oğlum. Neyse, diğer sorumuza geçelim. YouTube'a para için mi? Tamam, bunu geçiyorum. Tamam, bunu okumayacağız. Örnek aldığın kişi kim? Valla Critical-Ops YouTuber'larından örnek almam zaten, çok da takip etmiyorum. Yani bir Umut Çakmak falan, onları takip ediyorum. Sanal GG. Onları da örnek almıyorum. Yani kötü olduklarını düşündüğüm için değil ya. Gayet iyiler. İyi olmasalar izlemezdim zaten. Ama başka YouTuber'lardan azıcık örnek aldığım oluyor. Diğer sorumuz, Müslüman mısın? Elhamdülillah Müslümanım. En sevdiğim müzik. En sevdiğim müzik Gangsta Paradise. Zaten biliyorsunuzdur. Ya abi çok gaza getiriyor. Hiç de dinlemekten bıkmıyorum. Her dinlediğimde gaza geliyorum. Böyle aim kasarken falan, botlarla falan dinliyorum. Acayip bir gaza geliyorum. Bence siz de dinleyip aim kasabilirsiniz. Gayet güzel oluyor. En sevdiğin futbolcu? Valla futbolu hiç takip etmiyorum. Galatasaraylıyım ama hiç futbolla ilgim yok. Maçları falan takip etmem. Yani futbolcuyu da hiç tanımam. O yüzden cevap veremeyeceğim. Editör arıyor musun? Oğlum benim yaşım 15. Nasıl editör arayıp ona destek sağlayabilirim ya? Ama aramıyorum yani. Kendim de iyi yapıyorum. Kötü değil ya. Sadece şey sıkıntısı var videolarda. Mikrofon sıkıntısı var. Onun dışında her şey güzel değil mi? Bence güzel. Sadece mikrofonum, sesim çok kötü gidiyor yani telefona. Onu da yakın zamanda çözmeye çalışacağım. Yeni kulaklık falan almaya düşünüyorum. Yani onu da çözeceğiz yakında. Daha kaliteli olmaya çalışacağım. Ama kendimin iyi edit yaptığını düşünüyorum. Kötü yaptığımı düşünen varsa da yorumlara yazabilir.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Bu kadar soru bulabildim. Bence güzel oldu. İkinci bölümü de çekmeyi düşünüyorum. Eğer çok soru gelirse tabii. Değişik sorular da gelirse. Bu video bu kadar o zaman. Görüşmek üzere. Bay bay.